Kırmızı Oda'nın yeni bölümünde Boncuk'un hastalığının iyileşmesine tanık olacağız ve özellikle Boncuk'un kendisi gibi ruh ve sinir hastalığı hastanesinde yatan bir hasta ile yakınlaşmasını göreceğiz. Boncuk aradığı mutluluğu ve huzuru hiç beklemediği bir yerde bulacak. Boncuk'un eşi Boncuk'tan boşanacak. Boncuk bunu tabii ki de umursamayacak ve hastanede tanıştığı kendisi gibi bazı sorunları olan birisiyle yakınlaşacak ve ikisi birlikte iyileşecekler. Yepyeni bambaşka bir hayata başlayacaklar. Boncuk'un hikayesi de iyi bir sonla bitmiş olacak. Diğer taraftan Kumru ise eşine bütün gerçekleri söyleyecek, yaşadığı her şeyi tek tek anlatacak ve bu bunalımının sebebi eşini derinden etkileyecek. Ama Kumru'nun eşi onu çok seviyor ve maddi manevi her zaman arkasında olduğu için Kumru'ya destek olacak ve bu zor günleri birlikte atlatacaklar. Tabii Kumru'nun geçmişine gidip geçmişinde yaşanılan şeylerin daha derinine de inmeye devam edeceğiz. Diğer taraftan Said'i ise oldukça zor zamanlar beklemekte. Said'in de güzel günler görmesine bayağı zaman var. Evet arkadaşlar, Kırmızı Oda'da siz en çok kimin hikayesinin yayınlanmasını istiyorsunuz? Son dönemde özellikle sınava girecek çocukların okula gitmemesi, ders konusunda destek alamamaları sebebiyle sıkıntıları çok büyük. Bu yüzden herkes Kırmızı Oda'da üniversite ve lise sınavına girecek gençlerin dramının işlenmesini istiyor. Siz de en çok hangi konunun işlenmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazın ki buradan sesimizi Kırmızı Oda senaristlerine duyuralım. Kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.